Herkese selam. Arkadaşlar, bugün size box sizing'lerden bahsedeceğim. Şimdi box sizing'in iki tane değeri var. Birincisi content box, ikincisi border box. Content box zaten varsayılan değer olarak karşımıza geliyor. Border box ise arkadaşlar width ve height değerlerinin içeriğini, kenarlıkları ve iç boşlukları aynı zamanda kapsar. Yani ne demek istiyorsunuz hocam? Bakın 300 piksel, 300 piksel bir tane bir genişliğim ve aynı zamanda 200 piksel bir yüksekliğim olsun. Bakın eğer ben bunun sadece genişlik ve yükseklik anlamında kullanır ve padding'i, işte kenar boşluklarını, borderları araya katmazsam bu content box. Ama ben kenar çiziklerini ve kenarlıkları, işte iç boşluklar yani paddingleri de değer olarak katarsam, yani tamamı, bunların tamamı bir 300 piksel olursa bu da border box olur. Sözü daha fazla uzatmadan Visual Studio Code'u açıp uygulama yapmaya başlayalım. En son 43. derste kaldık arkadaşlar. CSS klasörüm seçiliyken yeni bir klasör oluşturuyorum. 44 box sizing. Ve klasörüm seçiliyken yeni bir dosya oluştur diyorum. Dosyanın ismi de index.html. Ve aynı zamanda bir tane de stil dosyam için yeni bir dosya daha oluştur diyorum. Stil.css. Şimdi arkadaşlar index.html dosyama gelip ünlem yapıp enter'a basıyorum. Bakın iki tane div oluşturacağım. Birinci divim content box örneği olacak. Hatta ben gelip bunun yukarısına h1 bir tane başlık oluşturayım. Content box örneği diyorum. Content box örneği. Ve div'e geliyorum. Arkadaşlar bakın div'ime bir tane class vereyim. Class diyorum. Class'ımın ismi de content box örnek diyeyim. Birinci div'imi oluşturdum. Halen bir şey yazmadım. Bakın halen stile bir şey yazmadım. Live server'ımı çalıştırayım. Arka planda o da gözüksün. Stil dosyama gelip sayfayı ikiye bölelim. Evet, stil dosyamı da buraya alayım aynı zamanda. Evet, live server'ım da geldi. Şimdi arkadaşlar ben şunu biraz şöyle alacağım. Biraz daha yüksek gözüksün. Şimdi birinci divimi oluşturdum. Geliyorum ikinci divimi oluşturmaya. Div diyorum. Div. Hatta buna da başlık verelim. H1 diyelim. Bu sefer H1. Border box, border box örneği diyorum. Bakın box sizing'in iki tane şey var. Birincisi Content box zaten varsayılan olarak geliyor. İkincisi ise border box örneği. Şimdi geliyorum. Bunun class'ına da border box örnek diyorum. Geldim. Şimdi bakın, bu da geldi. Ben stil dosyama geliyorum ama ilk önce gelmeden önce stil dosyamı bir sayfama yüklüyorum. Dosyamın ismi de stil.css. Şimdi ilk önce content, hatta şunu kopyalayayım. Yanlış yazmamak adına. Bakın, nokta content box örnek diyorum ve süs parantezlerimi açıyorum. Width 300 piksel olsun. Height'im bu da 200 piksel olsun. Bir tane padding veriyorum. Padding'im ise 20 piksel olsun. Kaydediyorum. Border, bir tane çizgi kalınlığı vereyim arkadaşlar. Border diyorum, 1 piksel olsun. Solid düz çizgi olsun ve rengi ise siyah olsun. Şimdi bunu yazmama gerek yok ama box sizing, border box ya da content box. Ben şu an content box yaptığım için bu varsayılan değer arkadaşlar. Hatta şöyle bir açıklama yazabiliriz. Varsayılan değer diye. Ve background color, buna bir tane arka plan verebiliriz. Rengim de şu an kendim kafadan F0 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 olsun. Şöyle bej rengine yakın bir renk olsun. Ve geliyorum background color'da bir de margin bottom vereyim. Bunları vermek zorunda değiliz ama hani diğer derslerde de böyle biraz atıf yapalım diye arkadaşlar. Bakın, content box'ımız geldi. Şimdi arkadaşlar, sağ tıkla denetle diyorum. Bakın, denetle dedim. Şimdi buraya gelelim. Hatta şunu biraz küçültelim. Çok büyük olmuş. Evet, şöyle olsun. Bakın arkadaşlar, ben şuraya bir geldim. 300 piksel ve 200 piksel geldi mi geldi. 20 piksel ayrıyetten var ve kenar çizgiliğimiz ne kadar? 1 pikselle o var. Yani genişlik olarak 300 piksel var. 20 daha var. 320. 1 pikselde buradan var 321. 20 pikselle buradan var 341 ve 1 piksel daha 342 piksel oldu. Şimdi geliyorum bir de border box'a geleceğim. Onun için border box'ın şeyini kopyalayayım. Sınıfımın ismini kopyalayalım. Yanlış yazmamak için. Şöyle gelelim. Geldim. Bunu kopyaladım. Nokta diyorum ve süs parantezlerimi açıyorum. Enter'a basıyorum. Şimdi bakın. Yine width'ine 300 piksel diyeceğim. Height'ine 200 piksel. Padding 20 piksel. Border yine 1 piksel. Solid ve rengi yine aynı şekilde black olsun. Diğerinden farklı olmasın.
Bakın, bu sefer box sizing'ini content box değil, varsayılan değil, border box diyorum. Hatta bunu bir keseyim ben. İlk önce bir değişikliği göreyim. Bakın, yine aynı şekilde aynı boyutta geldim arkadaşlar, geldi. Hatta şunu background şeyinde aynısını kopyalayayım. Bakın, ikisinin genişliği 300 piksel, yüksekliği 200 piksel. Şimdi bakın arkadaşlar, box sizing ne dedik? Bu sefer border box yapacağız. Bakın, kaydediyorum, geldi. Sağ tıkla denetle dediğim zaman 258 burada var arkadaşlar. 20 daha 278. 20 de burada 298, 2 pikselde. Kenar çizgisinden tam burası 300 piksel oldu. Bakın, genişliğin tamamı 300 piksel oldu. Burada ise 300 piksel arkadaşlar. Bakın, 300 piksel, hatta açıklama olarak yazalım. Şöyle geliyorum. Bakın, divin içerisine yazacağım ben şimdi. Content box dedim. Toplam genişlik 300 piksel width'imizde vardı. Artı 2 çarpı 2 çarpı 20 piksel padding'den geliyor. Bakın, padding. Şimdi bu nereden geliyor? Bir sağ padding'imiz var, bir de sol padding'imiz var. Bunlar da dahil arkadaşlar. Bakın, şu genişliğe bunlar da dahil. Geliyorum. Artı artı 2 çarpı 1 pikselde bizim neyimiz var? Border'ımız var. Dikkat ettiyseniz margin burada geçerli değil arkadaşlar. Margin burada biz almıyoruz. Bakın, birer pikselle burada vardı. Toplam ne yaptık? 3, bakın şuna sağ tıkla denetlediğim zaman 300 artı 20 320, 20 de burada 340, 342 oldu toplamda. Gelin bakalım toplamda gerçekten öyle yapacak mı? 340 da buradan 340, 2 de buradan 342 piksel, 342 piksel bir alan kapladı. Bir alan kapladı. Geliyorum bu sefer border box'a. Bakın, toplam genişlik, toplam genişlik. Aşağıya geldim. 300 pikselin içerisinde padding ve borderlar dahil. Border dahil. Yani ne demek istiyorsun hocam? Bu 300 pikselin içerisinde padding'iniz kaçtı? Şurada bakalım. 20 pikselmiş. 20 piksel, 20 piksel. Ama kaç tane var? Bir sağ bir sol olduğu için 2 ve artı diyorum. Border'ımız kaç? Border'ımız 1 pikseldi. 1 çarpı 2 diyorum.
Bakın arkadaşlar, şuradan zaten anlaşılıyor ne demek istediğim. Box sizing ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu box sizing'lerde ileride bizler neden bunu kullanacağımızı söyleyeceğim ben size. Box sizing'in daha iyi yönetilebilirlik açısından tarayıcı uyumluluğu ve kolaylaştırılmış responsive tasarımlarda biz box sizing'leri kullanacağız. Yani box sizing çok önemli. Mantığını eğer anlamadıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu tekrardan dinleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.